Bu iki metinde ortak olan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım parçalara. Ilık karanlık şarkı söylerdi. Ay ışığı öperdi susamış toprağı. Kemanlar inler, neyler dua eder ve güzel sesler avuturdu her derdi. İkinci metin yaprak dökümünde uyup rüzgara, yorgun dallarını sallama söğüt. İki metinde de arkadaşlar teşhis sanatının var olduğunu görmekteyiz. Teşhis demiş olduğumuz şey kişiselleştirmedir. Kişiselleştirme sanatı olarak da bilinmektedir. Yani insan dışındaki bir varlığın insan gibi özelliklere sahip olması durumudur. Yani bir nevi aslında bir yerde insana benzetmek olarak da değerlendirilebilir. Ilık karanlıkların şarkı söylemesi. Şarkı söylemek insana mahsus bir şeydir. Karanlık şarkı söylemez. Ya da ay ışığının susamış toprağı öpmesi, kemanın inlemesi, neyin dua etmesi gibi insan dışındaki varlıkların insanmış gibi hareketlerde bulunması teşhis sanatının özelliklerindendir. Ya da ikinci metne baktığımızda söğüdün yorgun dallarını sallayıp sallamaması, yani söğüt, yani dal, yorgun bir dala sahip değildir. Yorulmak zaten insana mahsus bir durum olarak değerlendirilmelidir. Burada bu şekilde bakmalıyız olaya. Yani bunların, bu iki metnin ortak edebi sanatı teşhistir. Doğru cevabın D seçeneği olması gerekmektedir. Diğer seçeneklerdeki sanatlara da hızlıca değinmek istiyorum. İntak demiş olduğumuz insan dışı varlıkları insan gibi konuşturmaktır. Bu noktada şunu ekleyeyim. İntak sanatının olduğu her yerde teşhis sanatı vardır ama teşhis sanatının olduğu her yerde intak sanatı vardır diyemiyoruz. Aradaki farka dikkat etmek gerekir. Tezat demiş olduğumuz şey karşıtlıktır. Anlamca karşıt olan sözcüklerin ya da kavramların bir arada kullanılmasıdır. Var, yok ya da çirkin, güzel gibi örneklerle de izah edebilirim. Tecahüliarif bilinen bir gerçeği anlam inceliği yaratmak amacıyla bilmezlikten gelme sanatı olarak değerlendirilebilir. İştikak ise aynı köke sahip sözcüklerin bir arada kullanılması gibi. Aynı köke sahip demiş olduğumuz mesela mektup ile işte katip kelimesinin bir arada kullanılmasıdır. Baktığımızda aynı kökten gelen iki farklı kelime. Bunlar eğer bir dize içerisinde yer alıyorsa, aynı dize ya da aynı şiir içerisinde kullanılıyorsa orada da iştikak sanatı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Bu haliyle dizelerde teşhis sanatı ortak olan edebi sanattır. Aşağıdakilerin hangisinde parantez içinde verilen söz sanatı yoktur? Yazılsın bu sevdan bir destan misali, ona sevdiğimi söyleyiverin. Teşbih diyor. Sevdanın destana benzetilmesi aslında bir teşbih sanatını ortaya koymaktadır. Teşbih demiş olduğumuz nedir? Benzetmedir. Benzetme sanatı burada vardır.
Çözemedim seni delireceğim, gözlerin kal diyor, dudakların git, kal, git tezatı doğurmakta. Yani zıtlık veya karşıtlık sanatı olarak da ifade edebiliriz tezatı, kalmak ve gitmek. İnan ki canım sensiz mutluluğa düşmanım, affet beni pişmanım demek için buradayım. Tecahüliarif bir şeyi bilmesine rağmen sanatçının bilmezlikten gelmesiyle ilgili bir sanattır diyebiliriz. Fakat dizelerde şairin bir şeyi bilip bilmezlikten gelme gibi bir duygu durum içerisine girdiğini görmüyoruz. O zaman bu bununla uymadığı için doğru cevap C seçeneği olmalıdır demeliyiz. D'ye bakalım. Nesimi ile sokaklarda yüzülsen de yüzme bir kez. Telmih sanatı. Telmih sanatı hatırlatma olarak da bilinmektedir. Bir tarihi olay ya da tarihi bir kişiyi hatırlatma sanatı olarak ifade edebiliriz. Nesimi'nin derisinin yüzülmesine telmih yapılmakta, yani hatırlatma yapılmakta ve haliyle de burada telmih sanatı doğrudur. Gül gülse daim ağlasa acep değil. Zira kimine ağla demişler, kimine gül demiş E seçeneğinde ve burada tevriye sanatının var olduğunu belirtmiş parantez içerisinde. Gül sözcüğü hem gülmek hem de çiçek anlamına gelecek şekilde kullanılmıştır ve bu da tevriye sanatı olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada gülmek eylemi yakın anlamdır. Asıl amaçlanan ise uzak anlam olan gül çiçeğidir. Tevriyede unutulmaması gereken iki anlamda da gerçeklik vardır arkadaşlar. Mecaz anlam yoktur yani. Bu haliyle de kinaye sanatından ayrılmaktadır tevriye sanatı. Tekrar söylüyorum, doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Belli bir simetriye göre düzenlenmiş altı çizili sözcüklerde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Yanağın, ududağın, uteninle suretin olmuş, biri rengin, biri şirin, biri nazik, biri rana. Şimdi bu şekilde alt alta sıralanmış ve birbiriyle uyumlu olan sözcükler arasındaki sanat arkadaşlar lefü neşr sanatını doğurmaktadır. Yanağın rengine, yani o kırmızı rengine, dudağın şirinliğine, tatlılığına, tenin nazik olmasına, suretin yani yüzün, şuraya yazayım suret demiş olduğumuz yüz, rana demiş olduğumuz ise güzel anlamına gelmektedir. Yüzünün de güzel olması, bunların arasında birbirleriyle bir ilgi ve bir alaka vardır. Ve bir de dikkat edilmesi gereken husus birbirleriyle simetrik yani paralellik vardır bu sözcükler arasında. Bu sanatlara, bu şekilde oluşan sanata lefü neşr sanatı denilmektedir. Diğer sanatlardan da bahsedeyim. İştikak sanatı aynı kökten gelen sözcüklerin bir arada kullanılması sanatıdır. Tekrir, tekrardır aslında. Bir sözcüğün tekrarlı bir şekilde kullanılması sanatıdır. Cinas, sesteş sözcüklerin dize sonlarında tekrar etmesi sanatıdır. Dizenin sonunda yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklerin kullanılması cinas sanatını doğurur. Mecaz-ı mürsel ise ad aktarması olarak da geçer kimi kaynaklarda. Benzerlik ilişkisi olmadan bir sözcüğün başka bir sözcük yerine kullanılması sanatıdır. Örnek vermek gerekirse işte Ahmet Hamdi'yi okuyorum. Normalde Ahmet Hamdi'yi okumazsın. Ahmet Hamdi'nin kitabını okursun. Oradaki Ahmet Hamdi de İşte bir sözcük başka bir sözcüğe, Ahmet Hamdi'den kasıt Ahmet Hamdi'nin kitapları orada söylenmek istemiştir. Ve bu tarz oluşturulan, bu tarzda kullanılan sanatlarda da mecaz-ı mürsel vardır diyoruz. Fakat bu haliyle tekrar söylüyorum, bu sanat lefü neşir sanatıdır. Simetri, paralellik, anlamsal ilişkilerin varlığı lefü neşir sanatını ortaya koymaktadır. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş soru. Duvarın dibine oturmuş bir çocuk, gözlerinden yağmur yağar. Bu dizelerde yağmur gözyaşı olarak düşünülmüş, benzetme maksadıyla bir sözcük başka bir sözcük yerine kullanılmıştır. Böylece dizelerde nokta nokta sanatı yapılmıştır. Nokta nokta denilen yere istiarenin gelmesi gerekmektedir arkadaşlar. İstiare nedir? İstiare benzetme unsurlarından sadece benzetilenin ya da benzeyenin kullanıldığı durumlardır. Buraya baktığımızda gözyaşı neye benzemiş? Yağmura. Yani benzeyen öge gözyaşıdır. Şuraya yazayım. Gözyaşı benzeyendir. Yağmur ise gözyaşının benzemiş olduğu, yani benzetilendir. Şimdi istiarede bunlardan sadece bir tanesi kullanılır. Eğer ikisi de kullanılırsa bu sefer teşbih olur. Yani gözyaşım yağmur gibi yağardı ya da gözlerinden akan gözyaşı yağmur gibi yağar deseydi orada teşbih olurdu, istiare olmazdı. Ama bunlardan sadece bir tanesi kullanılıyorsa o zaman ortaya istiare sanatı çıkar. Bir de bu istiare sanatı ikiye ayrılır arkadaşlar. Sadece benzetilenin kullanılmış olduğu istiarelere biz açık istiare deriz. Sadece benzeyenin kullanılmış olduğu istiarelere ise kapalı istiare deriz. Buraya baktığımızda hangisi var? Benzetilen var. O zaman aynı zamanda buradaki istiare açık istiaredir, açık istiaredir de diyebiliriz. Bunu neden açtım? Şu sebeple açtım. Sorularda soru şu şekilde de olabilirdi. İşte boş bırakılan yer hangisi getirilmelidir? Mecazı mürsel, açık istiare, kapalı istiare gibi bir bu şekilde oluşan seçeneklerde karşımıza çıkabilirdi. İşte bu sefer kapalı istiare, açık istiare arasında kalınabilirdi. Yani biraz da aslında bu sebeple. Yani böyle bir bu söylemiş olduğum potansiyel bir sorudur. Potansiyel seçenekler olan sorudur. İstiare tarzında böyle sorular da gelebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Ayrım bu şekilde yapılmalıdır arkadaşlar. Sorunun doğru cevabını aslında bu şekilde açıkladım. Şimdi diğer seçenekleri de kısaca sizlere izah etmek istiyorum. Mecazı mürsel, şuradaki ifadeye dikkat etmek gerekiyor. Bir sözcüğün benzetme maksadıyla başka bir sözcük yerine kullanılması. Bakın benzetme amacı var. Benzetme amacıyla bir sözcük başka bir sözcük yerine kullanılıyor istiarede. Eğer bir sözcük benzetme amacıyla değil de benzetme maksadı güdülmeden başka bir sözcük başka bir sözcük yerine kullanılıyorsa işte o zaman ona mecazı mürsel diyoruz arkadaşlar. Bu da dikkat edilmesi gereken başka bir nokta. Kinayeye bakalım. Kinaye bir sözcüğün hem gerçek hem de mecaz anlama gelebilecek şekilde kullanılması sanatıdır. Tabi burada hem gerçek anlama geliyor hem mecaz anlama geliyor. Fakat Asıl kastedilen anlam mecaz anlamlı olandır. Onu da şuraya yazayım. Çünkü tevriye ile karıştırılıyor genelde kinaye. Yine tevriyede de bir sözcüğün iki anlama gelebilecek durumu hali vardır. Ama burada her iki sözcük de gerçek anlamdadır. Bir mecazlık durumu yoktur. Yakın anlam, uzak anlam şeklinde bir ayrım var aslında bu tevriye sanatında. Yani kısacası tevriye sanatı ile kinaye sanatının ayrılması hususu gerçeklik ve mecazlıkla alakalıdır. Teşbih zaten en basit belki de buradaki sanatlardan bir tanesi benzetme sanatıdır. Benzetme sanatı aslında demin de bunu açıkladım size. Burada benzetilen ve benzeyen ögelerin her ikisi de kullanılmış olsaydı, yani gözlerinden akan gözyaşı yağmur gibi yağar şeklinde olsaydı bu dize, o zaman biz burada teşbih sanatı vardır derdik arkadaşlar. Bu haliyle tekrar söylüyorum, buradaki boşluğa gelmesi gereken istiaredir. Doğru cevap B seçeneği olmalıdır. Birden çok gerçek anlamı olan sözcüğün yakın anlamını verip uzak anlamını kastetme sanatına tevriye denir. Bu kadar letafet çünkü sende var, beyaz gerdanında bir de ben gerek dizelerinde ben hem koyu renkli leke hem de kişi zamiri anlamlarına gelmektedir. Burada örneğini vermiş tevriyenin nasıl kullanıldığı ile ilgili. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde tevriye sanatı yoktur diyor. Bakalım dizelere. Bir delikanlı haramidir deyü affettiler. Asmadan kurtuldu ama çok sıkılmıştır şarap. Asma demiş olduğumuz arkadaşlar hem asmak eylemi anlamına gelebilmekte hem de üzüm anlamına gelebilmektedir. Uzak anlamı olan burada üzüm kastedilmiştir ve burada tevriye sanatı vardır diyoruz. Koyup kaldırmadan ikide bir de kazan devrildi söndürdü ocağı. Buradaki ocaktan kasıt ateş yakılan yer anlamının yanında bir de uzak anlamı vardır ki o da Yeniçeri ocağı anlamına gelmektedir. Uzak anlamı olan hangisidir? Yeniçeri ocağıdır ki burada kastedilen zaten o ki burada da tevriye sanatı vardır diyoruz haliyle. C seçeneğine bakalım. Dedim dilber niçin sararıp soldun? Dedi çekeceğim dil yaresidir. Baktığımız zaman dil sözcüğünün yakın anlamı konuşma organı iken uzak anlamı olan gönül kastedilmiştir. Dilin bir diğer anlamı gönüldür arkadaşlar. Kastedilen anlamda uzak anlamı olan gönüldür. Tevriye sanatı vardır. D'ye bakalım. Şahsında tam kemalini bulmuştu şiirimiz. Her mısrasında benliğimiz vardı tertemiz. Kemal sözcüğü olgunlaşmak anlamına gelir. Fakat burada asıl kasıt Yahya Kemal'dir arkadaşlar. Yahya Kemal'den kasıt kullanılan bir ifade olduğu için yine burada da tevriye sanatı vardır diyoruz. Olmadı tenhace bir işaret çemende yar ile, üstüme göz dikti nergisler nigahban oldu hep şeklinde bir dize var E seçeneğinde. Burada şair sevgilisiyle yalnız kalamayışını nergislerin gözcülüğüne bağlayarak ne yapmıştır? Hüsnü talil yapmıştır arkadaşlar. Hüsnü talil sanatı nedir? Hüsnü talil güzel bir sebebe bağlama sanatı olarak da kısaca izah edilebilir. Burada tevriye sanatı olmadığı için doğru cevap E seçeneği olmalıdır.
Bu dizelerde görülen söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor soru. Uğrayu geldi pir eşek nagah, sordu halini kıldı derd ile ah. Şimdi baktığımızda dizede eşeğin soru sorması arkadaşlar neyle alakalıdır? Eşek soru sorabilir mi? Eğer eşek soru soruyorsa orada intak sanatı vardır. Yani soru sormak insana mahsus bir durumdur. Peki intak nedir? İnsan dışındaki varlıkların insanmış gibi konuşturulması sanatıdır. İntak sanatının olduğu her yerde de aynı zamanda teşhis vardır. İnsana benzetme durumudur teşhis. Kişileştirmedir yani kısacası. İntak varsa teşhis var dedik. Bir de teşhis varsa aynı zamanda biz burada ne diyoruz? Kapalı istiare vardır diyoruz arkadaşlar. Kapalı istiare vardır diyoruz. Peki nasıl oluyor derseniz hemen söyleyeyim. Teşhis sanatının olduğu her yerde kapalı istiare vardır. Çünkü kapalı istiarelerde benzetilen öge söylenmezken benzeyen öge dizelerde yer alır. Burada eşek insana benzetilmektedir. Yani benzeyen öge olan eşek var fakat benzetilen öge olan insan yok. İşte bu da kapalı istiare sanatı olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği intak, teşhis, kapalı istiare olur. Bu beyitten aşağıdaki edebi sanatlardan hangisine örnek verilemez? Yorgun bir yaz gecesinin üstünü örter yanıp sönen ateş böceklerinin hepsi. Tenasüp. Bakalım arkadaşlar şimdi öncelikle ben açıklayarak yani sanatların ne olduğunu söyleyerek ardından da eğer dizelerde varsa onu göstererek gitmek istiyorum. Tenasüp sanatı aralarında belli açılardan anlam ilgisi bulunan sözcüklerin bir arada kullanılması sanatıdır. Dikkat edilmesi gereken bir kısım vardır tenasüpte. O da anlam ilgisi karşıt sözcük yani zıt anlamlı olmamalıdır. Yani zıt anlamlı sözcüklerle bir anlam ilgisi kurulmamalıdır. Çünkü karşıt sözcüklerde tenasüp olmaz. Dizelere baktığımızda yaz, yanmak ve ateş sözcükleri anlamca birbirleriyle ilişkilidir ve bu da tenasüp sanatına uygundur. Hüsnü talile baktığımızda bir olayın meydana gelişini güzel bir nedene bağlamak olarak ifade edilebilir, tanımlanabilir. Şiirde yorgun yaz gecesinin üstünü ateş böceklerinin örtmesinde hüsnü talil sanatı görülmektedir arkadaşlar. İntak, insan dışı varlıkların konuşturulmasıdır. Şiire baktığımızda insan dışı herhangi bir varlık konuşturulmamıştır. Haliyle intak sanatı da bu beyit için örnek verilemez olandır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Ama devam ediyorum. Teşhis ile. Teşhis nedir? İnsan dışı varlıklara insan özelliği katmaktır. İnsan özelliği vermektir. Peki nerede insan özelliği var? İşte yorgun bir yaz gecesi diyor. Yaz gecesi normalde yorgun olur mu? Hayır, insan yorgun olur. Fakat yaz gecesi aynı insanmış gibi yorgunsa burada teşhis sanatı vardır diyoruz. Ya da yaz gecesinin üstünü yanıp sönen ateş böceklerinin örtmesi. Ateş böcekleri bir şeyin üstünü örter mi? Hayır, örtmez. Kim örter? İnsan örter. O zaman burada da bir kişileştirme yani teşhis sanatı vardır diyoruz.
Bir de şunu ekleyeyim arkadaşlar. Teşhis sanatı varsa intak sanatı vardır. Zaten bunu biliyoruz. Bir de teşhis sanatı varsa aynı zamanda kapalı istiare de vardır. Bunu daha önceden de söylemiştim. Teşhis sanatı varsa nasıl kapalı istiare vardır? Teşhiste ne vardı? İnsan, bir de insan dışı. İnsan dışındaki varlık insana benzetiliyor. İnsana ait bir özellik yükleniyor insan dışındaki varlığa. İnsandan bahsediliyor mu? Ateş böcekleri, burada insan ifadesi var mı? Şöyle diyor mu? Yaz gecesi insan gibi yorgundu diyor mu? Hayır demiyor. O zaman yaz gecesi neye benziyor? Kapalı istiare. Benzeyen var. İnsana benzetildiği için kapalı istiare diyoruz. Benzeyen var. Benzetilen öge olan insan var mı? Hayır yok. Ateş böcekleri neye benziyor? İnsana benziyor. Peki insan kullanılmış mı? Hayır yok. Ateş böcekleri benzeyen, benzetilen ne? İnsan. İnsan yok. O zaman kapalı istiare diyoruz arkadaşlar. Teşhis sanatının olduğu çoğu yerde kapalı istiare vardır. Teşhisin olduğu yerde intak vardır ama intağın olduğu yerde, intak sanatının olduğu yerde teşhis sanatı vardır diyemiyoruz. Bu haliyle tekrar söylüyorum. Doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır.
Numaralanmış dizelerde verilen edebi sanatların hangileri yer değiştirirse bilgi yanlışlığı giderilmiş olur. Sert oldu hava çıkma koyundan kuzucağım derken kinaye sanatının var olduğu söylenmekte. Koyun sözcüğüyle burada biz kinaye yapıldığını görmekteyiz. Haliç'te bir vapuru vurdular 4 kişi tevriye sanatı diyor. Vurulan vapur değildir arkadaşlar. İçindeki insanlardır. Ve burada vapur sözcüğüne bağlı olarak yer kişi ilişkisi kurulmuştur. Bu da mecazı mürsel sanatıyla alakalıdır. Tevriye sanatıyla alakalı değildir. Yazalım buraya mecazı mürsel diye. Mecazı mürsel sanatı benzerlik ilişkisi olmaksızın bir sözcüğün başka bir sözcük yerine kullanılmasıdır diyebiliriz. Burada değiştirilmesi gereken bir sanat var. 3'e baktığımızda hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden diyor. Yüzünden sözcüğüne baktığımızda ikinci tekil kişiye ait olan yüz, yani senin yüzün gibi bir anlam ile senden dolayı anlamı çıkmaktadır ki her iki anlamda gerçek anlamında kullanılmıştır. Bu da mecaz-ı mürsel değil tevriye sanatı ile alakalıdır arkadaşlar. Burada da tevriye sanatı vardır. Bu şekilde yer değiştirmesi gereken sanatları da bulmuş olduk. 2 ve 3'teki sanatlar yer değiştirmelidir. Yani burada mecaz-ı mürsel, burada ise tevriye sanatı olmalı idi. Bu şekilde bir yanlışlığını giderebiliyoruz. Diğerlerine de bakalım. Yanlış yerde doğru adam buldum ben. Tezat diyor. Yanlış ve doğru sözcüklerinin kullanımıyla tezat sanatının var olduğunu burada görüyoruz. Nedir bu handeler, bu işveler, bu nazu istina? İstifham sanatı diyor. İstifham sanatı soru sorma sanatıdır. Nedir sözcüğüyle nedir şeklindeki soru bildiren sözcükle biz burada istifham sanatının da var olduğunu görebilmekteyiz. 2 ile 3'ün yer değiştirmesi gerekmekte. C seçeneği doğru cevabımız olmalıdır arkadaşlar.
Birinci grupta verilen karşılıklar ikinci gruptaki edebi sanatlarla eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır diyor. Birinci grup, ikinci grup. İkinci grupta sanatlar var. Burada da işte sanatların anahtar sözcükleri var diyebiliriz. Anımsatma ne ile alakalıdır? Telmih ile alakalıdır. Telmih hatırlatma sanatıdır. Tarihi bir olayı ya da tarihi bir kişiyi hatırlatmaya bağlı olarak yapılan sanatlardır. Yani anımsatmaya bağlı olarak yapılan sanatlardır. Şaşırtma demiş olduğumuz terdit sanatıyla alakalıdır. Terdit sözü beklenmedik bir şekilde bitirme sanatıdır arkadaşlar. Yani sözü beklenmedik bir şekilde bitiriyor ve okuyanı şaşırtıyor. Öyle de düşünebiliriz. Düz yazıda uyak secidir arkadaşlar. Fakat seci burada yok ama ben yazabilirim şuraya seci. Bu secidir. Boşta kalan hangisi oluyor? Tabii ki de düz yazıda uyak olan 3 numara oluyor. Doğru cevabımız bu olacak. Buraya bakalım, devam edelim. Geriye dönüş rücu sanatıyla alakalıdır. Rücu genellikle yok yok, hayır gibi ifadelerle. Mesela birinci dizedeki bir ifadenin alta geçtiği zaman hayır hayır deyip böyle başlar. Orada bir rücu sanatı vardır diyebiliriz. Yani dönmek, sözden dönmek gibi değerlendirilebilir. Geriye dönüş, rücu dedik. Örneklendirme irsali meselle alakalıdır. İrsali mesel nedir? İrsali mesel atasözü, deyim ya da vecizelerin kullanıldığı, yani vecize demiş olduğumuz özdeyiştir. Vecizelerin kullanılmış olduğu dizelerde görülen sanattır irsali mesel. Bir insan neden atasözü kullanır? Yani neden irsali mesel kullanır? Bir şeyin, bir anlamın pekiştirilmesi amacıyla kullanılır. Yani bir şeyi örneklendirme, kuvvetlendirme amacıyla kullanılır. Haliyle bunları da birbiriyle eşleştirebiliyoruz. Düz yazıda uyak neydi? Seciydi. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Bu dizelerde görülen söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde vardır? Ben seni de sevmedim Adem. Doğruyu duymak istiyorsan madem, alt tarafı bir elma yedik beraber. Zehir zıkkım olsun bize bal badem diyor. Elma ve Adem sözcükleriyle özellikle biz cennetten kovulma hadisesini, Adem'in elma yiyerek cennetten kovulma hadisesini hatırlıyoruz. Neydi bu hatırlatma sanatı? Telmih'ti arkadaşlar. Telmih tarihi bir olayı ya da bir kişiyi hatırlatma sanatıdır. Şimdi baktığımız zaman A seçeneğine deliler malı çok ey şahı gerdun, zekatı gelmez anın genci Karun. Karun demiş olduğumuz arkadaşlar kimdi? Bu çok hani zenginliğiyle tanınan bir kişiydi. Buraya bir hatırlatma, bir atıf yapılmış. Tarihi bir kişiyi hatırlatmış bu ifadeyle. Aynı şey telmih burada da var o zaman. Telmih burada da var olduğu için aynı söz sanatı, görülen söz sanatı burada A seçeneğinde yer almakta. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Buraya bakalım. Eline geçeni biraz da sakla, ak ekçe kara gün içindir. İrsali mesel sanatını burada net bir şekilde görüyoruz. Mesti Nazım kim büyüttü böyle bir perva seni, kim yetiştirdi bugüne serden bala seni. İlmin ishar edince Adem oldu bir cümle melaik mülzem. Basmasa mübarek kademi ruh zemine pak itmez idi kimseyi hak ile. Ya baktığımız zaman telmih sanatı diğerlerinde yok ve haliyle doğru cevap zaten A seçeneği dedik. Telmih sanatı burada Genci Karun ifadesiyle kullanılmış ve bu iki şiirin ortak söz sanatını oluşturmuştur diyoruz.
Bu şiirlerdeki söz sanatlarının açıklaması aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Yalnız kalınca ben bilirim diktatör heykellerine, pislemek için göç ettiğini dünyadaki bütün kuşların. Yağmurlu bir günde doğdum anamdan, gökler ağlıyormuş ben doğdum diye ikinci dize, ikinci şiir ve birinci şiir. Şimdi birinci şiire baktığımızda arkadaşlar dünyadaki bütün kuşların göç etmesini diktatör heykellerini pislemeye bağlıyor şair. İkinci şiire baktığımızda da şairin doğduğu gün göklerin ağlaması, daha doğrusu göklerin ağlaması, havanın yağmurlu olması şairin doğduğu güne verilen, gösterilen bir tepki olarak şiirde verilmekte. Biz buradaki bu gerçek dışı, hayali ve güzel bir neden gösterme sanatına hüsnü talil diyoruz. Hüsnü talil nedir? Tekrar söylüyorum. Herhangi bir gerçek olayın meydana gelmesini hayali ve güzel bir nedene bağlamak sanatıdır. Karşıt sözcük veya durumlar şiirde bir arada kullanılan tezat yapılmıştır. Herhangi bir olayın gerçek nedeni değil de hoşa gidebilecek başka neden verildiği için hüsnü talil yapılmıştır. Doğru cevabımız bu olmalı. İrsali mesel atasözü yok. Telmih sanatı diyor. Herkesce bilinen geçmişteki bir olaya atıf var mı? Hayır, yok. Tedriç sanatı yani derecelendirme sanatı. Sözcükler belli bir sıraya göre aşamalı olarak verildiği için tedriç sanatı yapılmıştır diyor. Hayır, böyle bir şey de yok. Tekrar söylüyorum. Burada hüsnü talil vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.